Merhaba arkadaşlar. iki bin yirmi üç K P S S ölçme değerlendirmeden beklediğimiz sorular serisinin on beşinci sorumuzla devam ediyoruz. Yukarıdaki tabloya verilen bilgilere dayanarak aşağıda yapılan açıklamalardan hangisinin yanlış olduğu söylenilebilir şeklinde soruldu. Aşağıdaki tabloda beş soruluk bir testteki soruların güçlük ve ayırt edicilik indeksleri verilmiştir. Evet, A seçeneğine baktığımızda testin güvenilirliğine katkısı en yüksek olan madde beşinci maddedir şeklinde verilmiş. Şimdi güçlük indeksi soruya doğru cevap verenlerin öğrenci sayısının toplam öğrenci sayısına bölümüydü. Ya da alt grup üst grup yapmışsak alt grupta doğru cevap verenlerin sayısı artı üst grupta doğru cevap verenlerin sayısı bölü iki grup sayısıydı. Yani burada bu formülleri bilmemiz gerekmiyor. Burada şunu bilmemiz gerekiyor. Bir maddenin güçlük indeksi sıfır ile artı bir arasında değer alır. Sıfıra yaklaştıkça soru zorlaşır, artı bire yaklaştıkça kolaylaşır. Orta güçlükteki sorular ideal sorulardır. Ayırt ediciliği de yüksektir bu tip soruların. Aynı zamanda standart sapması, varyansı da yüksek çıkacak sorular güçlüğü orta güçlükte olan sorulardır. Ama yanına ekstra ayırt edicilik indeksi hesaplanmışsa üst grupta doğru cevap verenler eksi alt grupta doğru cevap verenler bölü tek grup sayısı. Bu soruda bu formüle ihtiyacımız yok. Sadece yorumuna ihtiyacımız var. Güçlük indeksi sıfır ile artı bir arasında değer alırken ayırt edicilik indeksi eksi bir ile artı bir arasında değer alır. Eğer sıfır on dokuzun altındaysa bu testten atılması gereken bir maddedir. sıfır yirmi ile yirmi dokuz arasında çıkmışsa düzeltilmeye muhtaçtır. Yani bu haliyle kullanılamaz. Düzeltme yapmak gerekir. sıfır otuz otuz dokuz arasındaysa ayırt ediciliği iyi bir maddedir. sıfır virgül kırk ile artı bir arasındaysa ayırt ediciliği çok iyi bir maddedir. Şimdi beşinci maddeye baktığımızda bir maddenin güvenilirliğe katkısının yüksek olması için sorunun orta güçlükte olması ve ayırt ediciliğinin yüksek olması gerekir. Baktığımız zaman sıfır elli yani tam orta güçlükte bir soru. Aynı zamanda ayırt ediciliği sıfır virgül elli beş yani oldukça yüksek. Hocam dördü niye seçmedik? Çünkü dört çok zor bir soru. Hani ayırt edicilik bakımından daha iyi olsa da güçlük bakımından istenilen seviyede değil arkadaşlar. Yani A seçeneğindeki yorum doğrudur. Sınava girenlerin çok azını seçileceği bir sınavda dördüncü madde kullanılmalıdır. Şimdi sınava giren çok kişi varsa ve ben az kişiyi seçeceksem o sorular zor olması gerekir. Zor sorular güçlüğü sıfır, sıfıra daha yakın olan sorulardır. Baktığım zaman dördüncü maddenin güçlük indeksi sıfır virgül on. Yani bu soruya yüz kişiden sadece onu doğru cevap vermiştir. Ayırt ediciliğine baktım sıfır virgül altmış beş. Çok çok iyi bir ayırt edicilik var. O yüzden dördüncü maddenin kullanılabileceğini söyledik. Hocam iki de kullanılmaz mıydı? iki de zor bir madde fakat ayırt ediciliği eksi sıfır virgül yirmi dört yani atılması gereken bir madde. O yüzden ikiyi zaten bu halde kullanamazsınız.
iki ve üçüncü maddeler testten atılmalıdır. Bakın testten atılmalı ya da düzeltilmeli gibi yorumlar yaparken güçlük indeksine kesinlikle bakmıyorsunuz. Çünkü zor diye soruyu testten atmazsınız veya kolay diyor. Ayırt edicilik eğer ki sıfır on dokuz ve altındaysa o zaman testten atarsınız. İkinci ve üçüncü soruların ayırt ediciliği eksi sıfır virgül yirmi dört, eksi on. Bu şu anlama geliyor. Soruyu bilmeyenler daha çok doğru cevap vermiş. Yani o konudan doksan seksen alan adamlar o soruya doğru cevap veremiyor. Fakat o e, testten on alan, yirmi alan, yirmi beş alan konuyu bilmeyen öğrenciler o soruları daha çok doğru cevap vermişler. Böyle enteresan bir durum var. Eksi sıfır virgül yirmi dört ve eksi sıfır virgül onda. O yüzden bu maddeleri testten atmamız gerekir. Bu maddeler testten atılırsa testin kapsam geçerliliği düşer. Evet, beş ayrı hedef davranışı ölçüyordum. Artık üç ayrı hedef davranışı ölçmeye başladım. Kapsam düştü mü düştü. Yapı geçerliliği artar. Çünkü yapı geçerliliği direkt ayırt edicilikle ilgilidir. Bu kadar düşük ayırt edicilikte olan maddelerin zaten yapı geçerliliği düşüktür. Aynı zamanda testin de yapı geçerliliğini düşürüyordur. O yüzden bu tarz ayırt ediciliği eksi olan maddelerin testten atılması kapsamı düşürür. Fakat ayırt ediciliği testin ayırt, e, ayırt ediciliğini ve testin yapı geçerliliğini ne yapar? Yükseltir. O zaman bu yorum da doğru bir yorumdur. Testin ortalaması üçtür denmiş arkadaşlar. Şimdi hocam ben buradan ortalamayı nasıl bulacağım? Bir testin ortalaması testteki soruların güçlük indekslerinin toplamıdır. beş soru varsa bakın beş üzerinden puanlama yaparız zaten. Daha sonra siz yüzlük sisteme çevirebilirsiniz. Yani her sorunun değeri bir puandır. Şimdi birinci maddenin güçlük indeksi sıfır virgül doksan artı sıfır virgül yirmi bir nokta bir yaptı. Artı sıfır nokta seksen bir nokta dokuz yaptı. Artı sıfır nokta bir iki yaptı. Artı sıfır virgül elli iki buçuk. Yani bu testin ortalaması yüz üzerinde, beş üzerinden iki buçuk. yüz üzerinden ellilik bir ortalama var. E şimdi beş üzerinden iki buçuk ortalama bulduk biz. Fakat seçenekte ne vermiş? üçtür demiş. O zaman E seçeneğinin yanlış olduğunu söylüyoruz arkadaşlar. Bir sonraki sorumuzda görüşmek üzere.